Demirtaş Barzani'den destek istedi. HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'ın Erbil'de görüştüğü IKBY Başkanı Mesut Barzani'den Türkiye'deki barış sürecinin yeniden başlatılması için destek istediği bildirildi. Halkların Demokratik Partisi, HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, çarşamba günü Erbil'de Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, IKBY Başkanı Mesut Barzani ile bir araya geldi. Erbil'den yayın yapan ve Barzani'ye yakınlığıyla bilinen Rudaw'ın haberine göre Demirtaş, Türkiye'de barış sürecinin yeniden başlatılması için Barzani'den destek istedi. Barzani'nin ise bu konuda üstüne düşen rolü oynamaya hazır olduğunu belirttiği kaydedildi. Rudaw, Barzani'nin HDP heyetine ayrıca Kürt halkının iradesi dışında ülkeler arasında bölündüğünü, ancak kimliğini korumak için mücadele verdiğini söylediğini ve şimdi kazanımlarımızı koruma ve halkımızın davasını ileriye taşıma aşamasına ulaştık. Ve bunu yapabilmek için ihtiyacımız olan savaş değil, barıştır dediğini aktardı. Heyetimiz, Kürdistan Federal Hükümeti Başkanı Mesut Barzani ile bir araya geldi. Rudaw'ın aktardığına göre, görüşme sonrasında düzenlenen basın toplantısında konuşan Demirtaş da Kürt halkının içinde yaşadığı ülkelerin elinde son yüzyılda büyük acılar çektiğini, ancak tüm suçun düşmanlara atılamayacağını, özeleştiride yapılması gerektiğini belirterek, Kuzey Irak, İran, Suriye ve Türkiye'deki Kürtler arasında yeterli birlik sağlanamadığından şikayet etti. Siyasi mücadele vurgusu. İKBY Başkanlığından yapılan açıklamada, Barzani'nin Türk hükümetiyle büyük Kürt nüfus arasında barış sürecinin tüm Kürt ve Türklerin yararına olacak şekilde yeniden başlatılması umudunu dile getirdiği, ayrıca Türkiye'deki Kürtlerin kültürel ve siyasi haklarını elde etmeye devam etmelerinin tek yolunun barışçı araçlar olduğunu belirttiği kaydedildi. Demirtaş'ın da Barzani'ye Türkiye'deki barış sürecine geçmişte ve günümüzde verdiği destek için teşekkür ettiği ve Kürtlerin hakları için mücadelenin sadece siyasi yöntemlerle Ankara'da meclis içinde verilmesi gerektiği, mücadelenin Kürtler ve Türklerin yaşamları pahasına verilemeyeceği konusunda hemfikir olduğu kaydedildi. Görüşmede IKBY'nin Kuzey Irak'ta IŞİD'e yönelik mücadelesi ile Suriye'deki Kürt bölgelerindeki durumun da ele alındığı kaydedildi. Barzani'den Demirtaş ziyaretine ilişkin açıklama. Kürdistan Başkanı Mesut Barzani, Kürdistan'ın başkenti Erbil'deki başkanlık ofisinde HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş ve beraberindeki heyeti kabul etti. Kürdistan Başkanı Mesut Barzani, Kürdistan'ın başkenti Erbil'deki başkanlık ofisinde HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş ve beraberindeki heyeti kabul etti.
Başkanlık ofisindeki görüşmeden sonra Barzani ve HDP görüşmesiyle ilgili bir açıklama yayınlandı. Açıklamada Başkan Barzani'nin de sözlerine yer verildi. Yayınlanan açıklamada Kürt kimliğine değinen Barzani, Kürt halkı rızası olmadan parçalandı, varlığını ve kimliğini korumak için savaştı ve kendisini korudu, dedi. Açıklamaya göre, şu anda önemli olanın Kürtlerin elde ettiği kazanımların korunması ve garanti altına alınması olduğunu ifade eden Barzani, halkımızın davasını ileriye taşıma sürecindeyiz. Geçmişte büyük ve güçlü ülkelerden şikayette bulunduysak şimdi de kendimizi sorgulama zamanıdır, dedi. Kürtlerin kazanımlarını korumaları ve Kürt halkının haklı davasını ileriye taşımanın savaşta olmayacağını belirten Barzani, bu yüzden savaşa değil ancak barışa ihtiyacımız var, diye konuştu. Savaşın herkese yıkım ve felaketten başka bir şey getirmediğini dile getiren Barzani, savaş bir gün bile erken durdurulursa iyidir ve herkesin faydasınadır. Barışın kazanması için herkesin birbiriyle dayanışma ve destek içinde olması gerekiyor, ifadelerini kullandı. Türkiye'de çözüm sürecinin tekrar başlaması için yardım etmeye hazır olduğunu vurgulayan Barzani, tarafların bir araya getirilip yakınlaştırılması için büyük çaba harcadığını, elinden geleni yaptığını ve bu yöndeki girişimleri desteklemeye devam edeceğini dile getirdi. Barzani'den Demirtaş'a PKK şartı. Selahattin Demirtaş'ın Kürt Ulusal Konferansı'nı toplama talebine Mesut Barzani'den şartlı destek geldi. Kuzey Irak'ın Erbil kentinde gerçekleştirilen Mahabat Kürt Cumhuriyeti Anma Konferansı'nda BDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş ile Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Mesut Barzani, 3 yıldır yapılması konuşulan ancak sürekli ertelenen Kürt Ulusal Konferansı'nı gündeme getirdi. Barzani, konferansın yapılması için PKK'nın iyi niyet gösterip silahlı mücadeleyi durdurması ve sorunun çözümü için artık siyaset ve diyalogu tercih ettiğini göstermesi gerektiğini söyledi. Demirtaş da konferansın hayati önemde olduğunu ve artık ertelenmemesi gerektiğini savundu. Kuzey Irak'ın Erbil kentinde düzenlenen Mahabat Kürt Cumhuriyeti Anma Konferansı'na katılan BDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Bölgesel Kürt Yönetimi Başkanı Mesut Barzani, 3 yıldır yapılması planlanan ancak bir türlü gerçekleştirilemeyen Kürt Ulusal Konferansı'nı gündeme getirdi. Yönetime yakın Peyamder adlı internet sitesinde yer alan habere göre konferansta konuşan Barzani, Kürdistan'ın dört parçasından davetlilerin katılımı ile Muhabat Cumhuriyeti Anma Konferansı yapabiliyorsa, Kürt Ulusal Konferansı'nın da bu yıl yapılabileceğini söyledi. Barzani şöyle konuştu.
Eğer PKK'nın iyi niyet gösterip savaşı durdurarak barış için siyaset yapma ihtimali varsa, bu yıl her parça Kürdistan'dan davetliler ile Kürdistan Ulusal Konferansı yapılabilir. Bu konferansta, Kürtler dünyaya ve komşu devletlere çalışmalarını siyaset ve diyalog üzerine kurduklarını söyleyecek ve PKK da silahlı mücadeleyi bırakacak, dedi. Demirtaş, konferans yapılmalı. Daha sonra kürsüye gelen BDP Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Kürtçenin Kurmancı lehçesini iyi konuşamadığını, ana dilinin Zazaca olduğunu belirterek, ilk kez hazırladığı metinden Kürtçe konuştu. Suriye'deki gelişmelere değinen ve buradaki Kürtlere destek olunması gerektiğini söyleyen Demirtaş şunları şöyle dedi. Tüm Kürt hareketleri ve temsilcileri bu sorumlulukla hareket etmeli ve tarihin üzerine farz kıldığı bu sorumluluğu yerine getirmelidir. Bunun için bir an önce ulusal konferans yapılmalı ve bir daha ertelenmemelidir. Bu bizim birliğimiz için hayati önemdedir. Tüm Kürdistan halkı için başarılar diliyorum ve bu konferansın Kürt Ulusal Birliği'ne destek ve vesile olmasını diliyorum.